Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört bursluluk sınavı taban puanı kaç puan düşer? Konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağım. Ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu süreçte hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada son yedi gün kaldı. Yani önümüzdeki hafta bugün bursluluk sınav sonuçları açıklanmış olacak arkadaşlar. Şimdi hemen konumuza gelelim. Bu sene geçen seneye göre taban puanının düşmesini bekliyoruz. Çünkü geçen sene taban puanları beklemediğimiz bir şekilde artmış ve gerçekten ciddi bir artış göstermişti. Ama bu sene sınav geçen seneye göre birazcık daha orta seviyeydi. Yani birazcık daha zordu. O nedenle bu sene taban puanı düşecektir. Peki kaç puan düşer? on mu? on beş mi? Yani bazı arkadaşlarımız soruyor ama şunu söyleyeyim. on beş puan düşme imkanı çok zor arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Yani sınavın çok zor olması lazım ki düşer ama onun dışında sınav o kadar da aşırı zor olmadığı için on beş puan vesaire düşmeyecektir. Tahminimizce ve benim de tahminimce en fazla beş puanlık bir taban puan düşüşü bekliyoruz. Bakın beş puan. Yani beş puandan fazla da belki düşebilir ama yani, e, en fazla yedi, yediden fazla da düşmez. Yani yedinin bile zor olacağını ben düşünüyorum. Benim tahminimce beş puan civarları düşer. Onun dışında da fazla düşmez arkadaşlar taban puanı. Onu sizlere söyleyeyim. Bununla alakalı yeni gelişmeler olursa da aktarmaya devam edeceğim. Ancak sizin sorularını da yanıtlıyoruz. O nedenle sorularınız varsa yorumlara yazınız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.